Ya kanka bence delikanlı gibi dalalım gelin ya. Gel gel Emre kur delikanlı gibi.
Ama o zaman bak. Yaktıktan sonra odada kalın kanka.
Üçümüz burada odada durursak böyle tararız ya burada. <laughs> Tararız.
Keseriz aynen aynen.
<laughs> Kanka ben burada pusudayım amına koyayım gelsin.
<coughs> Tamam ben de buradayım.
Tamam ben de burada pusudayım.
Ben de buradayım.
Abi bu yumurtayı kim takacak?
<laughs>
Salak git yumurtayı tak.
Git yumurtayı tak.
Git yumurtayı tak. Git yumurtayı tak yumurtayı.
Bende yumurta falan yok. <laughs>
Dur ben alırım sana.
Kanka yumurtayı koy ya.
Bende yumurta falan yok.
Kanka yumurtayı koy.
Ne?
Bende yumurta yok ki.
Kanka ben koyuyorum bak kapıyı ayık olun ha.
Tamam hadi. Emre koyma koyma koyma. Koyma. Emre kaçtı. Koyma.
Emre amına ya kanka gel şuraya be.
Harbi uçak. Kanka harbi ya.
Gel şuraya ya. Girme oğlum.
Tamam tamam. Tamam tamam bro tamam. Koy.
Annem de tutuyoruz ama ne yapabiliriz? Yok. Kanka yakmadan geldi.
<laughs> Baki gördüm yavaş diğer odaya gitti.
Amına koyayım senin amına. Senin amına koyayım ben. Ya Baki! Odaya almış bile ya. Ya kanka belanızı sikeyim ya.
Koptum ya. Öldün mü? <laughs> Ona göre çıkacağım. Baki'nin söyleyişinden ben inanmadım ki zaten.
Oğlum beni de aldı lan.
Baki. Ne oluyor oğlum? Önümden örümcek geçti.
Kanka üstteki yazıyı gördün mü?
Ne?
Canavar artık saklandıkları yerde bakacak diyor. Saklandığınız yeri.
Oğlum.
Bak kırdı.
<laughs> Baki mi öldü yine?
Saklandığı yeri kırdı.
Ben öldüm.
<laughs> Sen nasıl öldün?
Saklandığı yeri kırdı kanka.
Emre gidiyor. Emre gidiyor.
Sen niye en arkadan? İkimiz yiyeceğiz jumpscare'i.
Shoulder peek kardeşim, shoulder peek. <laughs>
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Dolap yok.
Kaç. Kaç.
Dolap yok.
<laughs> Dolap, dolap yok diyor ama. Kaç kaç. Bak TV kaparsa sikimde değil şu an.
<laughs> Beyler burada yumurta var.
Aa yumurtam burada. Yumurta <laughs> burada benim yumurta.
<laughs>
Oğlum bana mı koşuyor şu an?
Gözümü fena kıstım kanka.
Bana koşuyor. Oktay bana koşuyor.
Bana mı koşuyor?
<laughs> Bana koşuyor.
<laughs> Arkamdan gelme sikerim belki. <laughs>
Amına koy. Korktum lan.
Aha aldı Baki'yi.
Korkutuyormuş bu.
Aldı mı bak seni? Oktay dolaba girdim ben salak gibi kaldım düşün.
Baki'yi aldı. <laughs> Karardı. Niye böyle oldu bana? Aha.
Harbi ha bana da öyle geldi.
Fener kimin lan? Kim? İkinci katta kim var?
Kimse yok ikinci katta.
Yine beni yakaladı.
Aha yakaladı birini. <laughs>
Koyacağım alt F4'e ha.
Durmadan yerdeyim. Kanka
Hazreti Meri 8 lira olabilir.
yemin ederim. Kovalıyor mu?
Ayak sesi yok bende. Işık, ışık kimin lan? Bu kim oğlum?
Neredesin?
Emre <laughs> arkandaki dolaptayım lan.
Ben de girdim. <laughs>
Baki nerede? Kaldırdın mı Baki?
Hayır.
Mağaradayım, beni kaldırın. Acil kaldırın beni.
<laughs>
Bu bir mesaj mı?